Merhaba arkadaşlar, Sosyete Sarfası kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyu sizlerleyim. Arkadaşlar, sizlere yeniler sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Ayça Aşın Turan'ın harika görüntüleri geldi arkadaşlar. Ben de bu görüntüleri sizler için hemen videomda düzenledim. Umarım beğenmişsinizdir. Arkadaşlar şimdilik benden bu kadar olsun. İyi seyirler diliyorum. Hoşçakalın. Bu kanalı takipte kalın.